Selamlar dostlarım, ne yapıyorsunuz? Bugün Baldur's Gate 3 oynayacağız. Baldur's Gate 3'e başlayacağız. Yeni oyun diyoruz. Dengeli. Baba dengeli. Dengeli adamız biz. Çok yüksek bir şeye ihtiyacımız yok. Hemen buradan gelelim. O sırada ben bir mikrofonu şey yapmayayım. Ayarlayamıyorum, boş ver. <laughs> Ve sinematik. İnşallah donmuyordur kameram. Ah. Tamam, sıkıntı yok. Bir adet yaratık bize doğru yaklaşıyor. Bir adet ilginç kadın. Ork. Önü açıldı. Ve yaratık önündeki koza gibi şeyi açıyor. Açtığı zaman içinden hareket eden kurda benzeyen yaratıklar <laughs> bize bakıyor. Yok, bize bakmıyor da yani. Tamam, sıkıntı yok seste ya. Gözümüzü kırptık. Hayır. Hayır. İğrenç. İğrenç. Hayır. Hayır, bize git. Hayır. Kutulu. Hayır. Bağırdım da mikrofonum sesimi almadı. Ve karakter seçme ekranı.
Ben kimim? Ben kimim? Başlangıcı özelliği. Bakayım. Bak bunun çevikli, bunun kuvveti iyi. Cehennem şeyim olsun. Bence bu iyi ya. Evet. Kabiliyetlerden de evet. Tamam bu iyi. Ben bu karakteri beğendim. Bir gardiyana ihtiyacım var. Bir tane seç. İnsan seçmem, el seçmem, yok, yok. Nom yok. Uçluk yok. Yerel yok. El yok. Cüce, cüce ya bir hoca gibi ya. Aa bu karakter yok. Ne? Cüce mantıklı gibi ya. Cüceler dur seni. Başına bir sağlam inşaat oyuncular. En iyi savaşları.
Tamam. Evet. Yolculuğa açık. Gözümüzü geri açtık. Önümüzdeki kutulu uzaklaşıyor. Evet, uçan bir şeyin içindeyiz. Uçan ahtapot mu lan o? Ahtapot kollu uçan bir şey. Aman Allah'ım, o da nedir?
Aa. Aa. Önce sesimi yapabiliyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapabilirim? Bana söyler misiniz? Anca böyle şey. Yıktı. Ahtapot ya. Koşun, kaçın. Yiyor. Dokundu her şeyi. Çalıyor, götürüyor. Oha. Şeyin güzelliğine bak lan. <laughs> İçeri ışınlıyor oğlum. Dokundu her şey içeri, o kozaların içine ışınlanıyor. Bir portal açıldı. Uçan ejderhalar geldi. Ejderhalar saldırın. Hadi. Evet, yak. İşte bu. Kopardık onu. Müthiş, nefis. Ona da dokunup içeri alacaksın mı? Evet, ejderha be. Allah'ına kurban be. İçeri delik açtı ve içeriden yakıyor. Çok mantıklı, aman Allah'ım. Kolları birbirine bağlayıp ışınlandı lan. Böyle yap, ışınlandı amına koyup. Ne kadar saçma bir iş lan bu. <laughs> Bunlar da peşine ışınlanmış bir de. <laughs> Vuruyor. Geri söktü bağlantıyı ve şeyler, duvarları yıkıyor, etraftaki çarpışmalar. Ana karakterimizin olduğu bölümün şeyi açıldı. <laughs> Ejderha ateşe verip her yeri patlattı. Işınlandı mı lan yine? Işınlandı herhalde yine. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Bu arada videoyu beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir daha söyle, daha önce söyledim mi hatırlamıyorum. O yüzden bir daha söylüyorum. Bize baktı sanırım. Fareye benziyor lan bunun yüzü. <laughs> Ah.
Cehenneme mi geldik oğlum? 3. Uçan. Cehenneme gelmişiz lan harbi, zebaniler bunlar. İblisler. <laughs> Gelişe bak. Diye geliyorlar. <laughs> Çok komik ya. Şimdi oyunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Ve yüklendi. Savaşın gidişatını değiştirmek için biraz büyü mü lazım? Parşömenler ekstra büyü yapmanı sağlar. Mantıklı, gayet mantıklı. Evet, bu ses sonun daha güzel değil mi? <laughs> Aha, bu biziz. Benim karı. <laughs> Normalde karı olmayacaktık da yapacak bir şey yok. Yanımızda uyuyan, bizi kaçıran adam ve biz. Oğlum biz de zabaniye benziyoruz lan. İblise. Otomatik kayıt başarılı. Siktir. O kalamalar beynimi gerçekten alt üst etti.
At least there are no devils on my tail.
En azından başka... Motorum ısınıyor.
My engine's burning hot.
Kime dokunulduğuna bak.
Better be careful who I touch.
Neye dokunduğuma dikkat etmeliyim dedi. Ha. Şöyle gitsek daha iyi. TPS oyunu gibi ise. Yanlış yere mi gidiyorum? Aa, ha, kamerayı hareket ettiriyoruz böyle. Geri normal almak için ne yapacağım? Ha. Tamam, en azından sinematiğe girdik de düzeldi. Arkamda birisi var. Sanırım seçtiğim companion var arkamda.
Abomination. This is your end.
Ucube, sonun geldi.
Your head throbs and your skin tingles.
Başın zonkluyor ve cildin karıncalanıyor.
Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes.
Görüntüler hızla geçip geçiyor. Gelip geçiyor. Bir ejderha kanadı, gümüş bir kılıç ve tuhaf bir kadının gözlerini gözünün önünde yüzünün görüntüsü. Başım. Bu da ne? Aa!
What is this? Skvar.
Skva, sen köle değilsin. Vlaakith bugün benimle birlikte.
Blesses me this day.
Birlikte hayatta kalabiliriz.
We might survive.
Şöyle olduğumu nereden?
We carry mind flayer parasites.
Zihin yüzden parazit taşıyoruz.
Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted.
Kaçmazsak, arınmazsak bedenlerimiz ve beyinlerimiz lekelenecek ve bozulacak.
Within days, we will be ghaik.
<laughs> Günler içinde birer gadik olacağız.
Mind flayers.
Zihin yüzenler. Zihin yüzene mi dönüşüyoruz?
Do nothing until we escape.
Yapacağımız bir şey olmalı. Buradan kaçana kadar hiçbir şey yapamayız.
That must be our priority.
Önceliğimiz bu olmalı.
First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship.
Önce impleri öldüreceğiz. Ardından dümeni bulup geminin kontrolünü ele geçireceğiz.
We will address the matter of a cure for this infection once we reach the
Madde düzlemine ulaştığımız zaman bu enfeksiyon çaresini buluruz. Aa! Dövüş genel öğretici. Savaş hazırlanan dövüş roundlar halinde gerçekleşir ve katı arası vardır. Siz dövüşteyken etrafınızda oyun durur. Böylece aksiyonları planlamak için zamanınız olur.
Boom!
Boom. Tek attım. Buraya gel. Oraya nasıl gideceğim lan? Yeterli hareket yok.
I will ascend.
Tamam. Bunu da buraya kadar getir. Tamam. Aa lan burada varmış imp. Iska. Bir vurdu lan total. Dur şimdi. Sıçra Z. Önce buna vur. Bundan sonra buna vur.
Victory awaits.
10 TP alıyoruz. 10 tecrübe puanı.
You proved surprisingly adequate.
Savaşta ilginç bir şekilde faydalı olduğunu kanıtladın.
Now, to the helm.
Şimdi dümene.
Saddle up.
Dümen burada mı? Bilmiyorum ki dümen nerede.
One more dragon blast, and this thing's falling straight into the hells.
Buradan çıkabiliyoruz mu?
Over my dead body.
Ha tamam çıktık. Ölü köle. Atar damar. Oğlum ne kadar iğrenç bir bölge lan bu. Şöyle döndürelim.
What do we have here?
Buraya gel. Burada neye sahibiz? Burada ne var? Bas.
Istik, back!
İstik geri dön.
Touch nothing without knowing its purpose.
Ne yaptığını bilmiyorsan hiçbir şeye dokunma. Bunları mı döveceğiz?
No time to waste.
Herhalde bunları döveceğiz.
Put 'em up.
Onlar belki bize doğru gelir diyeceğim.
This is gonna feel good.
Bir de ben vurursam bununla. Nasıl ıska ya? Asit sıçraması. Yapar, serbest kal. Kabza düğmesi. Darbesi. Öldürdüm. <laughs>
On it.
Şu kapsüle bakayım bakayım.
You! Get me out of this damn There's no time for stragglers.
Sen beni bu lanet şeyden çıkar. Geride kalanları arayacak vaktimiz yok. Kapsülün kapağını tut ve çek.
This ship is crashing.
Gemi düşüyor.
Do you intend to die for a stranger?
Bir yabancı için ölmeyi göze mi alacaksın? Zar atmak için tıkla. İnşallah. 6 geldi baba. 9 oldu. Yok baba. Gelmiyor. Tutmadı. Devam et. Bacı yapacak bir şey yok. Biz gidiyoruz. Böyle zorlayamazsın. Başka bir şey dene. Etrafına falan bak lütfen.
Anything! Please! Try that contraption next to the pump.
Allah'ım.
They did something to it when they sealed me in. Hurry! Please!
The console appears dormant.
Konsol hareketsiz duruyor. Ona vur.
Nothing. The console remains dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first.
Tamam. Mandalara.
Then you spy an empty socket.
Ayrıl. Lan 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 dur. Heh.
I set the whole thing humming.
Ne boka yaradı hiçbir fikrim yok. Bir işe yarıyor mu? Bilmiyorum ki. Alalım. Alalım.
Oh, yeah.
Bir saniye.
Oh, that felt good.
Kara zihin.
Oh, pickled brain, anyone? Interesting.
Baba ne yapacağım ben burada onu anlamadım. Dışarı çıkmayalım hiç bence.
Done.
Lan şeyden çıktım.
Onward.
Bacı şunu bir şey yapalım ya.
Dead already.
Buna baktın mı? Yani buna işe yarıyor mu? O şey.
The console appears dormant.
Konsol hareketsiz duruyor.
The mechanisms are completely unrecognizable at first.
Nereden bulacağım onu? İlla ilerlemem mi, gitmem mi gerekiyor?
Faint images appear in your mind. A brain, a Githyanki warrior, and centuries of darkness.
Herhalde çıkmak zorundayım gibi ya.
We are nearing the helm. Once inside, do as I say.
Dümene yaklaşıyoruz. İçeri girince dediklerimi yap. Şöyle bir döndürelim diyecektim ki şu oldu. Bana benzeyen iki yaratık var. Bunlar Kutuluyla savaşıyorlar. Ve birkaç tane imp. Kutuluyu öldürdüler. Başka bir tane daha kutulu var. Zihin yüzen. Köle. Aktarıcının sinir uçlarını bağla. Kaçmalıyız. Hemen.
Gotta get this ship out of here before it's too late.
Geri ben de şey yapamıyorum. Oha 15 tur mu? İmpe mi vursak lan biz? Biz impe vurak. Adi şerefsiz. Niye bana saldırıyorsun? Şimdi şöyle gidebildiğimiz yere kadar.
Lower their noses.
O onu dövdü. Biz de aynı yere gideceğiz.
Make way.
Bu bize saldıracak. Bunlar daha bize saldırmayacak. Biz bunu döveceğiz.
Bye-bye.
Ondan sonra buraya geleceğiz. Buna vurabiliyor mu?
Ve it. <laughs> Çok mantıklı bir hareketti. Lazer. Ha. Bu zaten buna saldırıyor, sıkıntı yok. Ben de zihin yüzüne koydum muydu? Aa, zihin yüzden bizden mi lan? Ana el saldırısı, göz bağı. Oha, 105 canı var oğlum, bunu nasıl öldüreceğiz? Arkasına geç şunu şöyle. Tamam. Onu bana bırak. Aktarıcıyı bağla. Ben amına koyayım. Sana bırakayım da öl.
We must take the transponder.
Neyse. Oraya doğru gidelim biz de. Nereye kadar gidebilirsek artık. Acele et. Onlar saldırmadan. Lan geri zeka, seni hareket ettirmeye çalışıyorum. Sen niye gitmiyorsun? Nereye kadar sıçrayabilirim lan acaba?
Moving.
Moving. Yırt. Yırtma. Yarma. Zihin yüzen ölecek baba ya. Kısaya. Bununla bir şunu vur bakayım. Tamam. Bir tane daha vurabilir miyim lan? Yok. Bunları vurabilir miyim? Yok.
Taking
Gidebildiğimiz kadar bununla da gideceğiz. Turu sonlandır. O bize gelecek, vuracak. O bize gelecek, vuracak. Ondan sonra bunları dövüşecekler. Ondan sonra biz buraya gideceğiz. Buna vuracağız. Öldüreceğiz. Öldüremedik mi? Öldürdük. Ondan sonra buraya doğru ilerleyeceğiz. Allah'ım çok yorucu. Abi ben böyle oyunlar normal şartlarda çok, yani nadiren ya da hiç <laughs> oynamam. Ama yapacak bir şey yok.
The helm's alien transponder. You've made it in time.
Benim tuhaf aktarıcısı tam zamanda gelmiş gibi bir şey dedi. Işınlan, ışınla, ışınla. Lan ejderha geliyor, ışınla. Işınla lan bizi, ışınla.
Tamam, ışınlandık. Sıkıntı yok. Gidiyorum ben. Allah'a emanet. Geri tutunduk. Dın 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 dın. Karanlıkta duran düşmanlarına vurmak daha zordur. Tabii karanlık görüşün yoksa. Hadi lan. Hızlı yüklen oğlum. Niye bizi bekletiyorsun ya? Ayıptır ya. Ya ayıptır ya. Al işte hala bekliyoruz ve her şey geldi. Gelmedi hala anasını satayım ya. Lan %100'desin, hadi yüklensene ya, ayıp ya. Yakın zamanda yapılan büyüler, alınan aksiyonlar ve konuşulan diyalogları görmek için dövüş günlüğüne bakabilirsin. Tamamdır. Bakabilirim. Evet. Evet, kaplamalar şu anda yükleniyor bu arada. Ve daha yüklenmedi. <laughs> Kaplamaya bak. Karakterin tipine bak. Bak bak bak. Hiçbir şey yüklenmedi daha. Bir şeyler bize doğru geliyor. Patladı. Arabadan atladı. Biz. O ne lan? Bu şeyin düşüş efekti değil mi? Kratos'un. Yere indik.
Ye gods!
Tanrılar. Bu.
Can it be?
Ben. Ben.
I'm.
Yaşıyorum. Etrafta şeytan falan da yok.
Devil found!
İşte bu.
This is it.
Nihayet kurtuldum.
Finally free! No doubt Zariel will be on my trail soon.
Zariel yakında peşime düşecektir.
Think I even spotted one of her hunters on the ship.
Kesin. Gemide avcılardan birinin gördüm.
I better get moving.
Harekete geçsem iyi olur.
Been through a lot, but I draw the line at becoming a mind flayer.
Çok şey yaşadım ama zihin yüzden olmak kırmızı çizgim.
I'll sort it. I always do.
Halledeceğim. Hep hallederim. Birinci adım.
Get far away from anything with tentacles.
Dokungaçlı her şeyden uzaklaş.
Step 2, stay calm and don't burn anything down.
İkinci adım. Sakin ol ve hiçbir şey yakıp kül etme.
Step 3, find allies who won't mind a friend who spends a lot of time talking to herself.
Üçüncü adım. Kendisiyle konuşan birini sorun etmeyecek müttefikler edin.
Now, time to march.
Şimdi ilerleme zamanı.
I've got a life to live.
Yaşayacak bir hayatım var.
Finally.
Nihayet. Ve bugün videoyu burada bitiriyorum. Herkese izlediği için, eğer izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.